Onu buldun mu?
Rakşam az önce sabah gelen sütçüyle karşılaştım. Gördüğüne göre Manav Çatri Prasad'ı kullanıyormuş. Nityam'la Savi arkada oturuyormuş. Hızlı gidiyorlarmış. Acil bir şey. Kan? Bu kimin kanı? Kimin bu? Burada bir şey olmuş.
Bir dakika, bir, bir dakika, bekle, bekle.
Bir sorun var burada.
Bunun anlamı.
Hadi.
Savi takside Nityam'da oturmuş ona bakıyordu. Ve bu kan, bu kan, bu, bu Nityam'ın kanı.
Hayır, hayır. Hayır.
Savi, Savi sen varlıklarımın yarısını aldın ve banyo saatimi değiştirdin. Üstelik artık klimayı yirmi dörde değil yirmi altı dereceye ayarlıyorum. Savi, Savi, Savi aç gözlerini aç. Savi sakın uyuma. Savi, Savi,
Nityam. Nityam Savi uyumasın.
Savi. Manav, ben ben hala onunla konuşuyorum ama...
Nityam o uyuyor.
Savi, Savi uyan. Savi, Savi aç gözünü.
Su, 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 su. Ben su alacağım. Su.
Su.
Ben gidip su alacağım.
Bekle.
Ha?
Çatri Prasad'da su var. O çay malzemelerini koyduğu yerde bir şişe olmalı. Savi oraya koyuyor.
Bu, bu burada mı?
Evet, orada.
Su. Tamam. Savi. Savi, Savi uyan Savi. Savi uyan. Savi. Savi. O uyumamalı. Ko- ko- konuş onunla. Konuş. Konuş, uyutma onu. Konuşsana Nityam.
Gözler o kadar derin parlıyor ki. Evet.
Nityam.
Evet, evet. Çılgın Savi, gözlerin o kadar derin parlıyor ki.
Çılgın Savi. Gözlerin.
Doktor! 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 Doktor Roy!
Doktor.
Doktor Roy!
Bayan. Bayan.
Doktor nerede?
Sedye getirin.
Savi aç gözlerini. Doktor Roy nerede?
Acil sedye getirin.
Doktor.
Doktor nerede? Hemen çağır onu.
Doktor Roy şu an toplantıda.
Ne toplantısı? Bu acil bir durum. Çağır onu. Onu tanıyor musun? O Nityam Dalmia. O hastanenizin ortağı. Anladın mı? Doktor Roy'u çağırın. Çabuk.
Müsaade edin, ne oldu?
Doktor lütfen kurtar onu.
Evet.
Gerekiyorsa Ucca'nın en iyi ekiplerini çağırın. En iyi tedavi neyse onu yapın. Kurtarın onu. Lütfen onu iyileştirin. Lütfen yalvarıyorum size.
Elbette Bay Dalmia, en azından bırakın onu bir muayene edeyim.
Hayır hayır. Bakın. Önce, önce bana bir söz verin. Her halükarda onu kurtaracaksınız, tamam mı?
Evet.
Bugün Savi'ye hiçbir şey olmayacak.
Nityam, Nityam, Nityam o bir doktor, o bir doktor. Biliyor, tamam mı?
Evet. Evet, hastayı alalım.
Ee, özür dilerim amca, ben
Hey Manav! Bekleyin, bekleyin, bekleyin.
Biriceş ne olmuş?
Ne olmuş?
Neredeler? Manav ne diyor?
Bir dakika, bir dakika Manav, bir dakika durun.
Söylesene.
Manav neden telefona cevap vermiyorsun?
Savi'yi hastaneye kaldırıyorduk.
Hayır, hayır, hayır Manav, Savi değil. Nityam'a, Bay Nityam'a ne oldu?
Ona ne olmuş? Hey!
Nityam iyi amca. Ama Savi'nin durumu pek iyi değil.
Manav, sen neden Savi'den bahsediyorsun? Sana Nityam'ı soruyorum.
Ne olmuş?
Ne olmuş?
Amca dinle beni. Amca, beni anlamıyorsun. Savi bıçaklandı.
Ne?
Durumu çok kritik.
Ne?
Çok kan kaybetti amca. Durum ciddi. O şu anda kendinde değil amca.
Yerde gördüğünüz kan Nityam'ın değil. Bizim Savi'nin kanı. O bıçaklanmış abla.
Ah, Sakin ol, endişelenme. Lütfen.
Savi!
Bay Dalmia, hastayı kabul etmemiz için bunu imzalayın. Bize ameliyat için izin vermeniz gerekiyor.
Onun yüzünden oldu. Asıl hedef oydu. Bay Dalmia'yı bıçaklayacaklardı. Savi suçsuzdu.
Bu olay polislik. Ben hemen polis ekiplerine haber vereyim.
Neden Nityam? Ha? Neden? Sana söyledi değil mi? Sana hayatın tehlikede dedi. Neden onu dinlemedin Nityam? Savi'yi ellerinle ölüme ittin.
Bunu bana ne hakla söylersin?
Kendine sor. Bu senin suçun değil mi? Ha? Yaşayıp yaşamayacağı bile belli değil.
Bak.
Sessiz olun. Burası hastane. Ameliyat için eşinin imzası gerekiyor.
Buyurun buyurun. Verin imzalasın. Kendisi eşi. Savi için imzalarsın değil mi? Sorun olmaz.
Bayım, siz Dalmia'sınız, karınız Goyal mi? Nasıl oluyor?
Çünkü o Goyal. Yani bunda bir sorun mu var? Yok değil mi? Git ve işini yap. Onu kurtar hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.